Servis var mı? Önce onu sorarlar.
Dur abi, çek şimdi.
O arka tarafta yakıt deposu oluyor. Koltukların arkasında.
Bilindiği üzere Türkiye'de meydana gelen orman yangınlarına havadan ve karadan mücadele sorumluluğu Orman Genel Müdürlüğümüzde. Bu kapsamda 2024 yılı itibariyle 27 uçak, 104 helikopter ve 14 İHA ile havadan yangınla tespit ve mücadele faaliyetlerini gerçekleştirdik. Bu kapsamda toplam 426 ton su yangın bölgelerine boşaltıldı. Envanterimizde şu an görmüş olduğunuz Sikorsky TUSAŞ imali, yerli imali T-70 Sikorsky helikopterimiz ve devamında da Air Tractor Fireboss yangın uçaklarımız mevcut.
Bu uçak ve helikopterlerin yangına müdahale süresi 10 dakika içerisinde kalkacak şekilde kriterimiz mevcut. Sikorsky helikopterimiz gövdesine takılan Bambi Bucket vasıtasıyla yaklaşık 2,5 ton suyu yangın bölgesine herhangi bir yakın su kaynağından alarak atmaktadır. Geri planda kalan Air Tractor Fireboss yangın söndürme uçağımız yangına yine aynı şekilde aynı hızla reaksiyon göstermekte. Ülkemizde bulunan yaklaşık 198 tane göl, baraj ve nehir olmak üzere su kaynağından artı denizden su alarak yaklaşık 15 saniye içerisinde su alarak 3104 litre suyu yangın bölgesine götürmek vasıtasıyla yangın söndürme faaliyetini icra etmektedir. Operasyon süremiz havada 3 saat kalması üzerine kuruludur. 3 saat üzerinde yangın ile su kaynağının arasındaki mesafeye göre atmamız gereken süreç var. Bu örnek veriyorum, 10 dakikalık mesafede ise yaklaşık 3 saat içerisinde 35 sorti, 90 ton suyu yangın bölgesine atabiliyoruz uçakla. Helikopter olarak 3 adet helikopterimiz şu anda envanterimize girdi. Uçaklarımız, yangın söndürme uçaklarımız tek pilotlu uçaklar. En az 2 uçak olacak şekilde görev yapmaktalar. Yangınla ilgili söyleyeceğim, ülkemizde biliyorsunuz her seferinde çok büyük yangınlar meydana geliyor. Çok büyük bir özveriyle Orman Genel Müdürlüğü personeli, hava ve yer personeli çok büyük özveriyle çalışıyor. Bu konuda tabii ulusal bir duyarlılık oluşturmak için yangınlara karşı halkımızın çok daha fazla duyarlı olması lazım. Yangınlar mutlaka çıkacaktır, mutlaka olacaktır. Biz de onu önlemek vaziyetiyle, söndürmek için buradayız. Ama bu süreç içerisinde halkımızın daha çok duyarlı olarak söndürmek kısmına kalmadan işi bir an önce tedbirlerin alınması yönünde duyarlı olması isteğimiz. Sikorsky helikopterimizle ilgili, Sikorsky helikopterimiz yangın söndürmenin yanında aynı zamanda personel de taşıyor tabii ki. Zaman zaman yangın bölgesi içerisinde kalan yangın ekiplerimiz oluyor, karada çalışan ekiplerimiz. Onları da kurtarmak maksadıyla yangın bölgesine inip o ara bölgeden personel almak maksadıyla da kullanıyoruz. Sikorsky helikopterimizin personel kapasitesi, taşıma kapasitesi şu an içerisinde bulunan malzemelerden de kaynaklı olarak 12 tane personeli alıp bir yerden bir yere ulaştırabilir. Orman Genel Müdürlüğümüzde sadece yangına müdahale maksatlı hava araçlarımız yok. Aynı zamanda yangına müdahale eden hava araçlara destek maksadıyla keşif uçak ve helikopterlerimiz de var. Keşif helikopterimizde genelde yangın olan bölgede hangi Orman Bölge Müdürlüğü'nde ise Orman Bölge Müdürü'nün helikopter içinde bulunması ve yangını yönetmesi maksadıyla kullanılan helikopter, komuta kontrol helikopterimiz. Ayrıca bir adet de B-360 uçağımız mevcut.
Bu uçağımız da geçen sene itibariyle envanterimize girdi. Üzerinde bulunan çok gelişmiş kamera sistemleri sayesinde yangının gidiş istikameti, gelişimini ayrıntılı bir şekilde görüp bu görüntüleri gerçek zamanlı olarak Ankara'da bulunan Orman Genel Müdürlüğü Yangın Harekat Merkezi'ne aktarılarak orada karar vericilerin yangına yönelik uygulanması gereken tedbirlere geliştirmesine yardımcı oluyor.
Süper. Tamam.